Merhaba arkadaşlar, benim adım Talha, bu sizlerle birlikte Toilet Succies oynuyoruz, sıçacağız. Yaşasın. Ve bu bölümde sıçacağız sizinle. Çok böyle trollü, troll de var, her şey de var. Ama eğer yetişemezsek altımıza sıçıyoruz. Şimdi baştan başlayalım bir dakika, şöyle. Valla tamam. Sıçmadan tuvalete yetişmemiz lazım. Şu adamı... Sen kimsin oğlum? Sen kimsin yani? Sen kimsin? Kim oluyorsun? Sen kimsin benim şeyime şey şeyime şey yapıyorsun şey. Sen benim tuvaletime sıçamazsın ha? Hı. Tuvalet. Bir tuvaletime sıçıyoruz. Sıç. Sıç. Bunda troll var galiba. Neyse şöyle bir. Aha. Ee, yaptım ki, yaptım ki. Büyükler sana muhtacım. Evet, sıçtı. Şöyle. Hop. Bunda da troll var da. Aynen, bunda da troll var. Şöyle şöyle yapmamız lazım. Aha, tamam. Oynadım da birkaç kez. O yüzden biliyorum. Hareket etmiyor. Ah! Bozuldu. Oyun bozuldu. Gitmiyor. Ha, ha doğru, bunda böyle adam istiyorduk. Üf. Üf. Ha. Hı, hı, hı. Bu. Tamam, bu kolaydı. Nasıl? Ha, bu çok zor arkadaşlar. Gibi geliyor bana. Şöyle şöyle bir denememiz lazım. Olmuyorsa. Buradan onu yapmışız. Level Coming. Buradan geldik. Şöyle bir şey falan mı var acaba? Bir dakika. Şöyle şöyle bir şey mi var? Şöyle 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 şöyle. Yok, bunlar bir şey yok. Şöyle mi yapacağız? Şöyle. Galiba öyle. Şöyle. Allah sıçtık. Sıçtık Cafer. Sıçtık abi. Cafer bez getir. Sen bir bezi getir sonra bakarız. Tak tak. Soru işareti. Ne? Yapamadık. Yala. Tak tak. Şöyle mi? Şey mi yapacağız? Şöyle bir şey mi olacak? Bunun üstünde zıplayacağız. Ha. Şöyle. Olmuyor. Ha, ha, ha. Az kaldı. Aa. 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 Ay yine sıçtım. Ay başladı. Oo, tamam tamam yaptım. Hmm. Hayvan bir şey yapıyorsunuz ya. Hmm. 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 Hadi lan hadi lan oraya ha tamam. Limon. Hmm. Al işte yine sıçtık amına koyayım. Allah. Ya ne bu ne ya, ne yapacağız burada? Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Hayvan gibi şey yapıyorlar. Bu nedir? Even do everything to save my big thing. İngiliz, İngilizcem de hiç yoktur. In this bak, if I have to destroy things.
Olmuyor. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Dello, dello. Çiğ köfteymişiz. Ve tuvalete... Ya parkur mu tuvalet mi olur? Hadi bir kolay günün faydası al işte yine sıçtık. Bak, o, orada bak, orada bir şey oluyor. Orada aslında vardık gibime geldi. Orada bir şey oluyor gördüğünüz başta zaten. Şöyle mi aslında, bir dakika. Şöyle şöyle. Hoppa. Aynen olabilir. Şöyle o, olabilir. Bu olabilir. Ha. Bir dakika. Normalde böyle. Normal böyle işte, tamam. Buldum. Tak. Tak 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 tak. Şöyle yapmamız lazım. Hop tak tak. Hadi be. I had to destroy. Hemen, hemen geliyorum arkadaşlar. Şunların anlamlarına bakıp geleceğim. Hemen gel. Evet arkadaşlar, geri geldim ve sorunu çözdüm. Ve oyun çok troll bir oyun, onu anladım. Troll Face Quest gibi bir şey galiba. Allah. Şöyle böyle yapınca bunlar gidiyormuş. Onu anladım. Ve biz buraya ulaşıyormuşuz. Bu çok troll değil. Evet, ben troll gibi bir şey göremedim. Hmm. Ha. Aa. Abi ya, of, yarım saattir böyle mi uğraştık kaldık? Ulan. Cidden oyun troll ha. Cidden ha. Cidden ha. Cidden ha. Ya. Anam. Anam. Tuvalet sırası. Sıra kaynatacağım la. Hadi lan. Ha, buldum buldum. Buldum buldum. Şöyle gideceğiz. Şöyle. Şöyle şunları kafasına yapacağız. Hadi lan. Hadi lan. Bir dakika. Arkadaşlar. Bir şey oldu. Tekrar başlangıç diyelim. Ana.
Ah. Lan. Bir an kafayı yedi oyun. Allah. Hehehe. Ehu hehe. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Burada ne var? Allah. Al işte bir trollculuk daha. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Şaka. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek